Muayenedeyiz. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz tabii ki.
F M S bin beş yüz beş kayıt bin beş yüz beş.
Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan.
Hayır. Kim çalacak lan burada arabayı? Herkesin derdi araba zaten. Üç tane emniyet yeri var. Bir tane giriş var. What are you doing? Nasıl oluyor bu? Gergo bir durum, gergo.
Abi çıldıracağım, yemin ediyorum aklımı oynatacağım. on dakikada nereden nereye geldik ama...
Yeni bir vlogtan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün araç muayene istasyonuna gidiyoruz. Sineğimizin muayene zamanı geldi. Doktor bey ona bir bakacak, var mı eksiği gediği. Umarım hiçbir problem çıkmadan muayenemizi tamamlar, evimize döneriz. Şimdi oraya doğru gidiyoruz ama egzoz muayenesini başka bir yerde yaptıracağım. Muayenedeyiz. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz tabii ki. Ne oldu? Heh, sıkıntı yok. Vallahi egzozdan geçtik. Bayağı keyfim yerinde şu an. Arkadaşlar istasyona geldik ama daha bir saat var ya. Bir saat olduğu için girelim, bir kaydımızı yaptıralım. Ondan sonra boş boş bekleyelim. Kalsın. Oo, çok pis hayvan kokusu var burada da ya. Hmm, hadi gidelim. Hayır. Kim çalacak lan burada arabayı? Herkesin derdi araba zaten.
F M S bin beş yüz beş kayıt bin beş yüz beş.
<laughs> Kameramanım benim be. Muayene tekrarı on beş gün müydü? Şimdi bizim normalde bir saat aralığımız var ya. Boşluk olursa alıyorlar mı yoksa ille de saat mi bekleniyor? İki buçuk. Ha şey bin beş yüz altı. Ha tamam tamam. Kolay gelsin. Hadi gidelim. Ellerim dolu iş yapıyorum ya. Bir şey söyleyeceğim.
Kameraman ağzını sıçayım. Hey çöpe atacağın şeyi gidiyor.
Az dur. Yok bunun için.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan.
Bir şey söyleyeceğim. Burada sanki bir tane emniyet kemerinin girişi yok. Nasıl oluyor bu iş? Üç tane emniyet yeri var. Bir tane giriş var. What are you doing?
Allah.
Nasıl oluyor bu? Şimdi oldu, yoksa direkt kalıyorduk. Abi af yok. Gergo bir durum. Gergo. Acıktım ben ya. Sıcacık olmuş lan kaput. En dipte abi. Aldık. Bir şey yok abi. Tamam. Arkası toplanmasından kaldık.
Abi çıldıracağım, yemin ediyorum aklımı oynatacağım. on dakikada nereden nereye geldik ama...
Hiç bakmadık da arkası toplanmasına. Onu da artık müsait bir zamanda yaptırırız. Şimdi eve geçiyoruz. Evet, eve giriş yaptım bu saatten sonra. Artık günün geri kalanında yüksek ihtimal evdeyim. Arkadaşlar video buraya kadar, evde pek bir şey yapmadığım için kayıt altına almadım. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Her sefer söylettirmeyin bana. Bir like atacaksınız alt üstü yani. Bir de abone olun.